Mustafa Kemal Atatürk, bir milletin hayatına güneş gibi doğan, fikirleriyle ve yaptıklarıyla insanları aydınlatan, onlara yeni ufuklar açan bir lider. Kıymeti bilinmesi gereken düşünceleri 21. yüzyılda da bize ışık tutacak ölçüde. Onun düşüncelerinin her geçen gün yalnızca Türkiye için değil, dünya için de ne kadar önemli olduğunu bilenlerimiz bilir. Kendisinin dünyaya bakışı, devlet yönetimi, sanat, eğitim, hukuk, toplumsal birçok alanla ilgili fikirlerini ve çalışmalarını lütfen inceleyin. Bu videoda asla unutulmayacak olan gelmiş geçmiş en önemli liderimizin görselleri ile kendisini anmak istedik. Aynı zamanda amacımız bu görsellerin nerelerde çekildiği ile ilgili de bilgi vermek. Fotoğrafların kronolojik olarak sıralanmasına özen gösterdik. Atamızın günümüze kadar ulaşan bu fotoğrafları nerelerde çekildi? Gelin fotoğraflar üzerinden Atatürk yolculuğumuza çıkalım.